Dostlarım, Atatürk uzunluğu önünden geçen trenle yarım saat süren milyon liralık Ankara Orman Çiftliği'ni devlete bağışlamak değil, tam tersine çiftliğin zarar ettiği gerekçesiyle hükümete satmak istiyordu. İnönü ise büyük ölçüde hükümet yardımıyla kurulduğunu iddia ettiği bu devasa çiftliğin Ankara Bira Fabrikası'nın devlet hazinesine bağışlanmasını istiyor. Bu yüzden Mustafa Kemal'i devamlı sıkıştırıyordu. Aslında Mustafa Kemal ve İnönü birçok defa karşı karşıya gelmiş, ancak bardağı taşıran son damla bu olay olmuştu. Bakın Lord Kinross Atatürk kitabında bu olayı şöyle anlatıyor. İkisi arasındaki gerginlik bir akşam Çankaya'da son haddini buldu. Bira fabrikasını ilgilendiren ekonomik bir meseleden olay çıkmıştı. İnönü Mustafa Kemal'e bu memleket daha ne kadar bir sarhoş masasından yönetilecek diye parladı. Atatürk ise seni bu mevkiye getirenin de bir sarhoş olduğunu unutuyorsun galiba diye cevap verdi. İnönü gittikten sonra Atatürk kızgınlığını açığa vurdu. Onu meclise şikayet edeceğini söyledi. Ancak etrafında bulunanlar onu bundan vazgeçirdiler. Lakin başvekili yani İnönü'yü değiştirme sırası geldiği anlaşılıyordu. Atatürk ertesi günü İsmet İnönü'yü özel kompartımanına çağırdı. Ona birkaç hafta resmi bir sağlık izni almasını söyledi. Tabi bu arada başbakanlığa başka birisi vekalet edecekti. Yani kısacası bu sözler, bu kavga İsmet Paşa'nın sonunu getirmişti. Bakın Sadun Tanju da bu olayı uzun uzun anlatmış, hatta Mustafa Kemal'in devleti içki masasından yönetiyormuşum dediğini dile getirmişti.
O yüzden o kavganın neticesinde Atatürk bütün çiftlikleri hazineye devretti. Haziran bin dokuz yüz otuz yedi. Üç ay sonra da İsmet Paşa'yı başbakanlıktan azletti. Yaşamış olsaydı siyasi hayatını bitirmişti. İntikamını da öyle aldı.
Dostlarım, Atatürk'ün sırdaşı Kılıç Ali bu konu hakkında şöyle diyor. Ali Çetinkaya'ya Atatürk sofrayı dağıtınca İsmet Paşa'nın ne yaptığını, ne durumda olduğunu sordu. Çetinkaya kendine özgü kıs kıs gülüşüyle sofra hikayesini olduğu gibi anlattı. Halini görmeliydin, süklüm püklüm olmuştu. Öyle şaşırmıştı ki vedalaşmadan kaybolup gitti. Herhalde bu gece uyuyamamıştır dedi. Ayrıca Kılıç Ali Atatürk'ün şöyle dediğini aktarıyor. Meclisi toplamaktaki amacım kürsüye çıkıp görüşlerimi bizzat orada anlatmak, kararı meclise bırakmaktı. Şeyh Said olayı sırasında nasıl Fethi Bey'i partiden düşürdüysem onu da mecliste, kamuoyu önünde düşürmekti. Hatta şu an itiraf edeyim ki İnönü'yü başbakanlıktan uzaklaştırmakta belki de geç kaldık. Bakın mesela Kemalist tarihçiler tarafından da şiddetle tavsiye edilen Lord Kinross'un Atatürk biyografisinde bir Fransız gazetecinin Türkiye'nin bir sarhoş, bir sağır, üç yüz Dilsiz tarafından yönetildiğini söylediğini, Atatürk'ün ise kendisini kastederek Türkiye'yi yalnızca bir sarhoş idare eder dediği yazmaktaydı. Ayrıca bin dokuz yüz otuz yedi tarihli meclis zabıtını şöyle bir incelediğimizde Mustafa Kemal'in hazineye bağışladığı çiftliklerin ve bazı gayrimenkullerin listesini görmeniz mümkündür. İlgili meclis zabıtında Mustafa Kemal'in bu ucu bucu görükmeyen mal varlığını kendi gayretiyle elde ettiği yazmaktaydı. Üstelik İsmet Paşa'nın zorlamasıyla Mustafa Kemal'in devlete bağışladığı bu mal varlığı listesi kendisinin bütün malı değildi. Harici malları da vardı. Bakın sadece yüz elli iki bin dönümlük Ankara Orman Çiftliği'nin maliyeti tam dört buçuk milyon lira. O dönem bir memur maaşı kırk lira. Bir tam altın ise dört beş lira civarında. Anadan babadan fakir bir ailenin çocuğu olan bir subayın böylesine devasa bir serveti nasıl elde ettiği ise inanın gerçekten yıllardır merak ettiğim ancak beş bin sekiz yüz on altı yüzünden kimden dinlediysem bir türlü kekeme konuşmadan anlatılmayan bir konu.
En üst düzeyde açığa vurduğu olay da o Bomonti Bira Fabrikası ile Abdülrezzak Bey'indir. O İsmet Paşa'nın eniştesinin İstanbul'daki bira fabrikasıdır. Bir de Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk'e ait olan bira fabrikası var. Türkiye bira pazarını paylaşma konusunda bu iki fabrika, dolayısıyla İnönü ile Atatürk birbirlerine giriyorlar. <laughs> Yani tek parti Türkiye'si öyle bir yerde. İnönü çok ağır konuşuyor. Bu bira pazar kavgasından İnönü galip çıkıyor. Bomonti fabrikası kazanıyor Abdülrezzak. Ama intikamını da sonra İnönü'yü başbakanlıktan azlederek siyasi hayatını bitirerek alıyor. Tabii Atatürk kısa bir süre sonra öldüğü için onun planladığı gibi gelişmiyor olaylar.
Dostlarım, İsmet İnönü görevden alındıktan sonra Atatürk ile Anadolu Kulübü'nün önünde karşılaştılar. Atatürk uzun süredir görüşmediği İsmet İnönü'yü biriç oynamaya davet etti. Birlikte asansöre bindiler. Ancak asansörden her ikisi de yüzleri asık bir vaziyette inmişlerdi. Atatürk kızgın bir şekilde yemek masasının hazırlanmasını, rakı içeceklerini söyledi. Bir müddet sonra herkes gelince Atatürk kızgın bir sesle İnönü'den asansörde söylediklerini tekrar etmesini istedi. Nitekim İsmet Paşa asansörde Atatürk'e kendi başvekilliği döneminde işleri iyi yaptığı için Atatürk'ün keyif yaptığını, Celal Bayar'ın döneminde ise çok çalıştığını, bu sayede içkisini ihmal ettiğini ima eden sözler sarf etmişti. Bakın Mustafa Kemal'in en yakın adamı Kılıç Ali, İsmet Paşa'nın Mustafa Kemal'e asansörde başbakanlıktan çekilmem bile sizin sağlığınıza hizmet ediyor. Devlet işleriyle bizzat ilgilenmeye mecbur kaldığınız için rahat içki içemiyorsunuz dediğini aktarmıştı.
Mustafa Kemal'in Türkiye'de ilk yaptığı fabrika Ankara Bira Fabrikası'dır. Size mallarının listesini okurken burada hatırlayın. Buz fabrikası, şu fabrikası, bu fabrikası, bir de bira fabrikası. Bu Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yaptığı fabrikadır.
Dostlarım, Atatürk'ün on bir yıl boyunca uşaklığını yapan sofracısı Cemal Granda, her gece kurulan Çankaya içki sofralarının sabahlara kadar sürdüğünü, Atatürk'ün genellikle sabaha doğru yatıp öğleden sonra uyandığını söylemişti. Hakikaten de Atatürk'ün nöbet defterine şöyle bir baktığımız zaman tıpkı Cemal Granda'nın söylediği gibi genellikle Atatürk'ün sabaha doğru yattığını, öğleden sonra iki üç hatta bazen akşam dokuzda bile uyandığını görmeniz mümkündür. Mesela Murat Bardakçı'da akşamın erken saatlerinde kurulan Çankaya içki sofralarının gecenin geç saatlerinde hatta sabaha doğru sürdüğünü, bazen öğleden birkaç saat önce uyuyan, öğleden sonra kimi günlerde akşam çökmek üzereyken uyanan Atatürk'ün artık leyli olduğunu, yani geceyi gündüze tercih ettiğini söylemişti.
Atatürk geç uyanırdı dedim. Belgesi budur. Resmi yayında orijinalleri Cumhurbaşkanlığı arşivindedir nöbet defterleri. yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dört Atatürk saat on dokuz otuzda uyandılar. Atatürk saat on yedide uyandılar. Efendim on altı otuzda yattığı vakit sabah beşte yatmış. Leyli denir bunlara. bin dokuz yüz otuz bir sonrası Atatürk'ün kalkış saatleri geçtir. Öğlen veya öğleden sonradır. Belge bilmem ne görmeden böyle abuk subuk insana saldırmayın. O kendi cehaletinizi, seviyenizi gösterir.
Bakın Cemal Granda da üç kadeh içtikten sonra Atatürk'ün sanki vahiy aldığını, peygamberler gibi devlet ile ilgili olan bütün önemli kararları Atatürk'ün içki masasında verdiğini söylüyor. Daha sonra Atatürk'ün devrimlerinin birçoğunu ayık kafayla yapsaydı belki de başaramazdı diyerek bu devrimlerin büyük cesaret isteyen şeyler olduğunu, Osmanlı gibi tutucu dindar bir ulustan fesi, çarşafı kaldırmayı, alfabeyi değiştirmeyi, yüzyıllardır alışılagelmiş gelenekleri ortadan kaldırmayı örnek gösteriyordu. Hatta Cemal Granda aynı sayfada Hüsamettin adında bir hocanın Atatürk'ün özel davetiyle Çankaya içki sofralarına katıldığını, ancak Atatürk'ün içki ikramını her defasında reddettiğini söylemiş, daha sonra bir gün bu hocayı başka bir sofrada içki içerken gördüğünü, Çankaya sofralarına gide gele Hüsamettin hocanın da içki içmeye alıştığını dile getirmişti.
Yani şimdi bir dış hakim güç var mı? Var aslında. Önce İngiltere, sonra Amerika. Ama bunlar konunun önemli tarafı Atatürk'ün ve İnönü'nün istediğinin aksine onları mecbur bırakmış, mahkum bırakmış güçler değil, onların gönüllü müttefikleri. yirmi yedi senelik tek parti döneminde yapılmış olan bütün inkılaplar ve bütün İslam karşıtlıkları Türkiye'yi yönetmiş olanların gönüllü rızasıyla bizzat onlar tarafından planlanarak, onlar tarafından istenerek ve onlar tarafından icra edilerek yapılmıştır. Kitabın ortasından konuşalım. Bunun dışındaki bütün izahlar yanlıştır.
Dostlarım, son olarak Atatürk'ün genel sekreterliği görevini de yapmış olan C H P milletvekili tarihçi Hikmet Bayur da bizzat Atatürk'ün evlatlık kızı Afet İnan'ın torunu Ari İnan ile yaptığı mülakatta şöyle diyor. Mustafa Kemal işi çok hovardalığa vurmuştu. Her akşam iç iç. Yani söylediğiniz şeyler olur ama siz Kuvayi Milliye zamanında çalıştığınız gibi çalışırsanız dedim. Yoksa böyle yataktan sofraya, sofradan yatağa gidilirse bu iş olmaz dedim. Bakın Atatürk'ün on bir yıl boyunca uşaklığını yapmış olan Cemal Granda'nın Atatürk'ün içki içmesine, onun sağlığını düşündüğü için sürekli karışan Hikmet Bayur'un sırf bu yüzden Atatürk tarafından Afganistan'a büyükelçi olarak atandığını, daha doğrusu Hikmet Bayur'un Mustafa Kemal'in içki içmesine karıştığı için sürgün edildiğini söylemişti.
Köşklerden bağımsız Atatürk'ün mülkiyetinin sahip olduğu toprakların çok büyük kısmı envale metruke diye tabir edilen Birinci Dünya Harbi'ndeki Ermeni tehciri, Ermeni olayları sırasında Ermeni sahiplerden boşalmış olan topraklardır ya da köşklerdir. Bunlar genellikle mütegallibe dediğimiz o şehir eşrafının önde gelenlerinin üst düzeyinin kendi arasında paylaştırılmıştır. Daha milli çaptaki, Türkiye çapındaki üst düzey zevata da sus payı niteliğinde yarın öbür gün devlet adına hiç kimsenin kendi gasp ettiklerine yönelik bir inceleme, araştırma, cezalandırma ameliyesine kalkamamaları için en yukarıdakilere verilmiş olan sus payı niteliğindeki köşklerdir. Herhalde ne demek istediğimiz anlaşılıyor. Bunlar büyük ölçüde işte o ilden bin dokuz yüz on beş tehcirinde sürülmüş olan Ermenilerden arta kalmış olan mallardır. Evet, öyle verilmiştir yani. beş bin sekiz yüz on altı belki geçtik bile zaten.
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.